Gel bakayım gel. Az önce bana saldırıyordun ama sen. Nereye gidiyorsun?
Fıtır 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 fıtır.
Nereye bakıyorsun? Bana bak. Benimle konuşurken benim gözlerime bakacaksın. Siz bizden ne istiyorsunuz? Ha? Neden bisikletlere saldırıyorsunuz? Az önce sen bana neden avladın? Söyle bakayım. Oyun mu istiyorsun? Şimdi de ben oynamak istemiyorum belki. Bana bak. Konuşurken benim gözlerime bak. Ne istiyorsunuz siz bizden? Hı? Dişinin birisi fazla uzun. Köpek dişi mi o? Burnunu yalamazsan sevinirim yalnız. Şu an kameraya çekiyorum seni. Rezil olmanı istemiyorum. Cinsin ne senin? Konuşmayacaksan ben gidiyorum. Var mı benden bir isteğin? Hı? Bana bak bakayım. Güzel fotoğrafını çekeyim.